Hayatın akışı kimi zaman hiç beklemediğimiz bir noktada bizi hazırlıksız yakalar. Belki sen de farkında olmadan ruhunun derinliklerinde saklı duran o büyük karşılaşmaya doğru adım adım ilerliyorsun. İçinde uzun süredir tamamlanmamış bir parça vardı ya hani. İşte o eksik halka sana doğru yaklaşıyor. Evrenin ince bir planı var ve bu plan senin ruhunun arayışını, kalbinin susmak bilmeyen çağrısını duymuş durumda. Belki yıllardır umutla bekledin. Belki de umudu çoktan bıraktığını düşündün. Ama hayatın sırrı tam da burada gizli. En karanlık, en çaresiz anlarda mucizeler sessizce kapıyı çalar. Şu an kendini yorgun, tıkanmış, çıkışsız hissediyor olabilirsin. Ama bil ki her son bir başlangıcın işaretidir. Ve senin hikayende de yepyeni bir sayfa açılıyor. Kalbinin derinlerinde saklanan o boşluk, hayatına girecek olan bu özel insanla anlamını bulacak. Onun gelişi sadece seni tamamlamak için değil, aynı zamanda seni kendinle yüzleştirmek için olacak. O, senin gerçek özünü görecek, seni değiştirmeye çalışmadan sevecek ve ruhunun ışığını ortaya çıkaracak. Seninle birlikte yıllardır bastırılmış huzur ve sevgi yeniden gün yüzüne çıkacak. Bazen zamanın akıp gitmesi hayatın anlamsızlaştığını hissettirir insana. Ama aslında sen yolculuğunun en kritik kavşağındasın. Bu karşılaşma yalnızca dış dünyanı değil, iç dünyanı da sarsacak. Sana yeni bir bakış açısı, yeni bir yön ve derin bir dönüşüm getirecek. Sabırlı olman gerek. Çünkü kalbinin fısıltıları seni doğru yola yönlendiren pusuladır. Unutma, en değerli hazineler gözle görülemez ve en büyük mucizeler en sıradan gibi görünen anların içinde gizlidir. Bu kişi işte öyle bir hazine olacak senin için. Seni yargılamadan, koşulsuzca sevecek. Kusurlarınla, kırılganlıklarınla, tüm çıplaklığınla kabul edecek seni. Zaman ilerledikçe onun sana doğru adım adım yaklaştığını hissedeceksin. Unutma, her şeyin bir zamanı vardır. Ve o büyük an artık çok yakın. Onun gelişi seni karanlıktan aydınlığa taşıyacak, sana güven aşılayacak, tüm korkularından özgürleştirecek. Bugüne kadar attığın her adım, aldığın her karar seni buraya getirdi. Yaşadığın acılar, kayıplar, hayal kırıklıkları, hepsi aslında bu karşılaşmaya hazırlıktı. Çünkü bu kişi ruhunun en derin parçası olacak. Ama yanılma. O sadece bir sevgili değil. O aynı zamanda ruhsal yolculuğunda sana eşlik edecek bir rehber. Onun sevgisi yalnızca kalbine değil, tüm varlığına dokunacak. Senin içinde zaten var olan gücü hatırlatacak. Ve sen onunla birlikte hiç olmadığı kadar bütün, hiç olmadığı kadar güçlü hissedeceksin. Şimdi derin bir nefes al. Kalbinin fısıldadığı sese kulak ver. Çünkü hayatına girmek üzere olan bu kişi sana sandığından çok daha fazlasını sunacak. Onun varlığı sana sadece huzur getirmekle kalmayacak, aynı zamanda içindeki fırtınaları da susturacak.
Yıllardır kalbinin bir köşesinde hissettiğin o derin boşluk onun gelişiyle dolacak. Çünkü o seni yalnızca sevmek için değil, senin gerçekte kim olduğunu anlamana yardımcı olmak için geliyor. Bu kişi senin içindeki saklı gücü açığa çıkaracak. Uzun süredir kendi içinize taşıdığınız fakat fark edemediğiniz sevgiyi, cesareti ve ışığı gün yüzüne çıkaracak. Belki zamanın hızla aktığını, günlerin elinden kayıp gittiğini hissediyorsun. Belki de hiçbir şeyin anlamı kalmamış gibi geliyor. Ama bil ki tam da bu noktada sen hayatının en büyük dönüm noktasına girmek üzeresin. Bu karşılaşma yalnızca seni değil, tüm hayatını değiştirecek. İçinde bulunduğun karanlık odadan çıkıp pencereleri ardına kadar açılmış, ışıkla dolu bir dünyaya adım atacağını hayal et. O kişi geldiğinde sana bu ışığı gösterecek. Sana kendini yeniden inşa etme gücü verecek. Unutma, hayat bazen en değerli armağanlarını en ummadığın anlarda getirir. O kişi de işte tam böyle bir anda karşına çıkacak. Seni yargılamayacak, seni değiştirmeye çalışmayacak. Tüm yaralarınla, eksiklerinle, kırık yanlarınla seni sevecek. Onun sevgisi kalbinin her köşesine işleyen bir şifa olacak. Zaman ilerledikçe onun adımlarını daha net hissedeceksin. Her şeyin bir zamanlaması vardır ve bu buluşma da evrenin kusursuz planının bir parçasıdır. Şunu bilmelisin. O büyük an artık çok yaklaştı. Sen hazır olduğunu düşündüğünde aslında o çoktan yola çıkmış olacak. Bugüne kadar yaşadığın her deneyim, attığın her adım seni buraya getirdi. Yaşadığın kayıplar, gözyaşların, yalnızlık hislerin. Hepsi seni bu büyük karşılaşmaya hazırladı. Şimdi o kişi senin hayatına girerek sana bir ışık olacak. Senin gücünü sana hatırlatacak ve seni korkularından özgürleştirecek. Peki o kim? O yalnızca bir sevgili ya da sıradan bir dost değil. O senin ruhunun en derin parçası. Senin yolculuğuna eşlik edecek, seni güvenle saracak ve sana asıl gücün nerede olduğunu gösterecek kişi. O geldiğinde kendini hiç olmadığın kadar tamamlanmış hissedeceksin. Çünkü onunla birlikte senin içindeki boşluklar dolacak ve kalbinin çığlığı nihayet yanıt bulacak. Şimdi zihnini sustur, kalbinin fısıltısını dinle. Çünkü bu karşılaşma yalnızca bir buluşma değil, bir ruhsal birleşim olacak. O kişi senin aynan olacak. Senin kim olduğunu sana gösterecek. Seninle birlikte kendi gerçeğinle yüzleşeceksin. Ve evet, o gerçekten geliyor. Senin beklediğin, ruhunun özlemini çektiği bu bağ artık çok yakında hayatına girecek. O kişi geldiğinde her şey bir anda değişecek. Bu yalnızca bir aşk hikayesi değil. Bu, ruhunun uzun zamandır özlediği derin bağın gerçekleşmesi olacak. Onunla birlikte kalbindeki ışık yeniden doğacak. İçinde yıllardır susturulmuş umut yeniden filizlenecek.
Belki şimdi hala kendine soruyorsun. Gerçekten olur mu? Evet, olur. Çünkü evren seni bu an için hazırladı. Hazır mısın? Çünkü bu büyük değişim kapını çalmak üzere. Onunla birlikte yalnızca kalbin değil, hayatının tamamı yeniden şekillenecek. Tüm korkuların yerini güvene, tüm karanlığın yerini huzura bırakacak. O kişi geldiğinde senin için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Belki bugün hala zihnini kemiren sorular var. Kim olacak bu kişi? Ne zaman gelecek? Diye merak ediyorsun. Ama şunu bilmelisin. O çoktan senin hayatına doğru yola çıktı. Her şey evrenin mükemmel zamanlamasıyla olması gerektiği gibi ilerliyor. Onun gelişiyle birlikte yalnızca bugünün değil, geçmişinin de yükleri hafifleyecek. Belki yıllardır taşıdığın acılar var. Güvendiğin insanların seni hayal kırıklığına uğrattığı anılar. Yalnız kaldığını düşündüğün zamanlar. İşte o kişi geldiğinde tüm bu yaraların üzerine ışık tutacak. Geçmişini değiştirmeyecek belki ama seni geçmişin zincirlerinden özgürleştirecek. Onun sevgisi yalnızca romantik bir bağ olmayacak. O senin ruhunun bir şifa kaynağı olacak. İçindeki kırık parçaları onaracak, kalbinin boş kalan odalarını dolduracak. Onun yanında olduğunda sanki yıllardır beklediğin tamlık hissini ilk defa yaşayacaksın. Düşün bir an, içinde derinlerde bir boşluk hissettiğin günleri, o boşluğu tarif edemediğin zamanları, işte şimdi anlıyorsun ki o eksik olan parça yalnızca o kişiyle tamamlanacak. O geldiğinde kalbinin en gizli köşeleri bile ışıkla dolacak. Ve bu yalnızca seni değil, tüm yaşamını değiştirecek. Zihninde yıllardır sorup durduğun sorular, cevapsız kalan dilekler, gece sessizliğinde fısıldadığın dualar, hepsi birer birer karşılık bulacak. Çünkü onun gelişiyle beraber hayatın netleşecek, karışıklıklar çözülecek. Bazen hayat karmaşık, yorucu ve anlamsız görünebilir. Sanki hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi hissedersin. Ama işte o kişi tam da böyle bir anda hayatına girecek. Onun varlığı sana düzeni, sadeliği ve dinginliği getirecek. Bir bakışında tüm sorularının cevabını bulacaksın. Onun sevgisi sana bir sığınak olacak. Dış dünyanın fırtınaları seni yıpratırken onun yanında güven ve huzur bulacaksın. O yalnızca güzel günlerinde değil, en zor anlarında da yanında olacak. Sana gerçek sevginin sözlerden değil, eylemlerden ve sadakatten doğduğunu gösterecek. Hayatında belki daha önce seni seviyorum diyen insanlar oldu. Ama o kişi geldiğinde bu sözlerin ötesinde bir şey hissedeceksin. Çünkü sevgi yalnızca sözcük değildir. Gerçek sevgi iki ruhun birleşimidir. Ve işte bu kişiyle sen tam da bunu yaşayacaksın. Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Onunla karşılaştığında her şeyin nasıl yerine oturduğunu, kalbinin nasıl huzurla dolduğunu, sanki yıllardır beklediğin birini nihayet bulmuş gibi olacaksın.
İçinde hiç bilmediğin bir rahatlama, bir güven duygusu filizlenecek. Onun gelişiyle birlikte sen de kendini farklı görmeye başlayacaksın. Artık yalnız değilim, artık eksik değilim diyeceksin. Çünkü o senin en büyük parçanı tamamlamak için geliyor. Ve şunu unutma. Bu buluşma bir tesadüf değil. Evrenin sessiz ama güçlü planı seni buraya getirdi. Yaşadığın her kayıp, her gözyaşı, her yalnız gece hepsi seni bu an için hazırlıyordu. Şimdi sıra sende. Kalbini aç, hislerine güven ve evrenin sana sunduğu bu hediyeyi kabul et. Çünkü o kişi seni bulduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.